Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. İkinci sınıf Türkçe bu haftanın konu tarama testinin soru çözümleri için beraberiz. Evet, Ece, Berrak kitap okumak için odasına gitti cümlesini oluşturmuş bize. Ece'nin oluşturduğu cümlede aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur deniyor. Hadi bulalım beraber çocuklar. Soralım. Kim gitti? Evet, Berrak kitap okumak için odasına gitti. Kim gitmiş çocuklar? Berrak. Demek ki bunun cevabı var. Peki nereye gitti? Kitap, Berrak kitap okumak için odasına gitti. Bakın nereye gitti sorusunun cevabı var mı? Bakın bu da var. Peki ne zaman gitti? Berrak kitap okumak için odasına gitti. Zamanla ilgili bize bir bilgi verilmemiş. O zaman ne diyoruz? Ne zaman gitti sorusunun cevabı yoktur diyoruz çocuklar. Yukarıda verilen cümleler ile ilgili hangisi doğrudur? Hadi beraber bakalım. Birinci cümlede ne zaman sorusunun cevabı yoktur. Salı sabahı teyzem ve kuzenim köye gidecekler. Bakın ne zaman? Salı sabahı. Bakın sorunun cevabı var mı? Var. O zaman bu ifade yanlış oldu. İkinci cümlede kim sorusunun cevabı yoktur. Hadi bakalım. Annem kardeşime resim defteri almış. Kim almış? Annem. Bakın e bunun da cevabı var çocuklar. Peki üçüncü cümlede nasıl sorusunun cevabı yoktur. Bakalım. Bahçede arkadaşlarım ve ben oyun oynadık. Evet, oyun oynadık. Nasıl oyun oynadık? Cevabı var mı çocuklar? Hayır yok. Evet, o zaman üçüncü cümlede nasıl sorusunun cevabı yoktur ifadesi ne olur? Doğru ifade olur. Evet, aşağıda verilen beş N bir K tablosunda verilen cümlelerde cevabı olan soruların olduğu kutuları işaretleyin. Tablonun son hali hangisi gibi olur? Bunu bulmamız isteniyor çocuklar. Hadi beraber bulalım. Umut kitabı almak için yanıma geldi. Niçin yanıma geldi? Kitabı almak için. Evet, cevabı var. Ne zaman yanıma geldi? Cevabı var mı? Hayır. Nasıl geldi? Cevabı var mı? Hayır. Evet, ikinci soruya, ikinci cümleye geçiyorum. Yarın okula otobüsle gideceğim. Niçin gideceğim? Cevabı var mı? Hayır. Ne zaman gideceğim? Bakın yarın. Nasıl gideceğim? Otobüsle. Evet, bakın ikisinin de cevabı var. Devam edelim. Sabah işe gitmek için kalktı. Niçin kalktı? İşe gitmek için. Ne zaman kalktı? Sabah. Nasıl kalktı? Bununla ilgili bu sorunun cevabı yok. Evet, peki bakın işaretledim. Şimdi tabloda oluşan şekil nasıl oldu? Hadi beraber bulalım. Evet, A seçeneğindeki gibi oldu çocuklar.
Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Aşağıda verilen cümlelerde altı çizili kelimelere uygun beş N bir K soruları yazılmıştır. Kaç numaralı cümledeki beş N bir K sorusu hatalı yazılmıştır? Elif parkta oyun oynuyordu. Oynuyordu. Kim oynuyordu? Elif. O zaman doğru. Berke dün okula gelmedi. Bakın ne zaman gelmedi? Dün. E bu da doğru çocuklar. Amcamlar Ankara'da oturuyor. Nasıl? Nasıl oturuyor? Bakın nasıl sorusunun cevabı var mı? Hayır, o zaman nasıl sorusu hatalı yazılmıştır diyoruz çocuklar. Kaç numaralı cümledeki beş N bir K sorusu hatalı yazılmıştır? Evet, üç numaralı, üç numaralı cümledeki evet beş N bir K sorusu hatalı yazılmıştır diyoruz. Beşinci sorumuz. Aşağıda verilen beş N bir K soruları ve cevap cümlelerini ok çizerek eşleştiriniz deniyor. Şimdi okların oluşturduğu şekili bulacağız çocuklar. Niçin gittiniz? Bakın bahçeye meyve toplamak için gittik. Niçin gittiniz sorusunun cevabı bahçeye meyve toplamak için gittik. Nasıl gittiniz? Bahçeye traktörle gittik. Peki ne zaman gittiniz? Dün bahçeye gittik. Evet, eşleştirmemizi yaptık. Okların oluşturduğu şekil bakıyorum A seçeneğindeki gibi olur çocuklar. Evet, bu haftanın konu tarama testinin soru çözümlerini tamamladık. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.